Bugün günlerden on Kasım erenler, yine mi kış geldi güzlüyoruz bak. Bitmez benim bitmez yasım erenler, yoluna hasretiz düzlüyoruz bak. Çakallara yem etmedi bozkurdu, mücadele etti bir ülke kurdu. Düşmandan işgalden kurtardı yurdu. Niye gerçekleri gizliyoruz bak. Bunlar kendi toprağını sattılar. Onlar zaten geri kaldı battılar. Utanmadan bir de Türk'e çattılar. Şimdi de bunları izliyoruz bak. Epey oldu zaten bayram edeli. Ağır imiş cehaletin bedeli. Yüzümüz gülmez sen gittin gideli. Kimleri kimlerle sözlüyoruz bak. Alparslan der ki bir tutam Alparslan, affola var ise hatam Alparslan. Atatürk benim de atam Alparslan. Biz onu her daim özlüyoruz bak.